İş görüşmesi soruları ve bu sorulara ideal cevaplar. Kendinizden bahseder misiniz? Kendinle ilgili soruları çok fazla veya çok az kişisel bilgi vermeden yanıtlamaya çalışmalısın. Eğitimin, deneyimlerin, seni nelerin motive ettiği gibi konulara kısaca değinebilirsin. Sizi diğer adaylardan ayıran en önemli şey nedir? Adaydan beklenen kriterleri göz önünde bulundurarak güçlü olduğun yanların altını çizebilirsin. Bu soru ayrıca görüşmeciye iş ve şirket hakkında bildiklerini göstermek için de sana fırsat verir. Deneyiminiz sizi bu role nasıl hazırladı? Bu sorunun yanıtını hazırlarken sahip olduğun yetkinliklerden görüşme yaptığın pozisyonla en alakalı olanları öne çıkarmalısın. Yetkinliklerin bir listesini yapabilirsin. İşinizden neden ayrıldınız ya da ayrılmak istiyorsunuz? Önemli olan eski veya mevcut çalışma arkadaşların ve şirketin hakkında sürekli olumsuz konuşmalar yapmaman. Aksi halde seni yeni tanıyan insanlara istemediğin olumsuz bir imaj çizebilirsin. En güçlü ve geliştirilmesi gereken yanlarınız neler? Geliştirilmesi gereken yanlar sorusunu yanıtlarken, doğrudan işini etkilemeyen ancak iyileştirdiğinde işine katkı sağlayacak bir örnek verebilirsin. Burada önemli olan, daha iyi olabileceğin alanları farkında olup olmadığını hissettirmek. Stres ve baskıyla nasıl başa çıkarsınız? Geçmiş deneyimlerinden örnekler vermek çok yerinde olacaktır. Eğer ilk iş görüşmense, eğitim ya da sosyal hayatından örnekler verebilirsin. Geleceğe yönelik hedefleriniz neler? Bu soru işe alınman durumunda, şirkette uzun süre kalmayı planlıyor musun? Kariyer hedeflerinle görüşme yaptığın pozisyon uyuşuyor mu? Gibi sorulara yanıt bulmak için sorulur. Cevabını işe ve şirkete odaklayarak pozisyonun uzun vadeli hedeflerinle uyumlu olduğunu göstermelisin. Maaş beklentiniz nedir? Ve herkesin yanıtlamakta en çok zorlandığı o soru, maaş beklentiniz nedir? Parayla ilgili soruları yanıtlamak genel olarak zordur. Ya işverenin ayır bütçeden daha azını söylersem ya da aslında olumlu bulunan birçok nokta varken beklentimin çok üstünde bir miktar söyleyerek iş fırsatını kaçırırsam ikileminde kalabilirsin. Mülakata gelmeden pozisyon için ortalama miktarı öğrendikten sonra deneyimine, yaşam standardına göre bir skala belirlemesin. Detayları ve nasıl yapacağını kanalımdaki uzun videolarda anlattım. Short videolarımızda da kısa ipuçları veriyoruz. Ayrıntılı videolar kanalımdadır. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutma. Hi www.youtube.com/darknightcat.